Kaza Bahçeşehir bağlantı yolu Muhsin Yazıcıoğlu kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Kadir Ü idaresindeki 81 AAC 582 plakalı hafif ticari araca kavşağa girmeye çalışan Ahmet G idaresindeki 81 ACA 463 plakalı jipe çarptı. Çarpışmanın etkisiyle jip refüje devrildi. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye ambulans, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Devrilen otomobil içerisinden çıkarılan sürücü Ahmet G, KG, 8 yaşındaki RG ve HG ile diğer araçtaki sürücü olarak bulunan Kadir G yaralandı. Yaralılar bölgeye gelen ambulans ekiplerince olay yerinde ilk müdahalelerin ardından Düzce'deki çeşitli hastanelere sevk edildi. Kaza sebebiyle bağlantı yolunun Düzce istikameti tek şeritten verilirken araçların kaldırılmasının ardından trafik normal seyrine döndü. Polis ekipleri kazayla ilgili olarak inceleme başlattı.
Sen annemler yok değil mi? Yok yok. Tamam. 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 Baba Ahmet Gülen.
Ay ayaklarımdan yürüyemiyorum, ayaklarımdan sakin ol.
Yok bizim araç.
Arif abi. Hadi görüşürüz. Neyse şeyden alırız.
Bot giyemez, kolda şey var. Gidiyor zaten.
Sevgili arkadaşlar, şu kaza mahallinden uzaklaşın lütfen. Lütfen kaza mahallinden uzaklaşın.
Ha orada
Sen polislerle